Efendim?
Önemli bir şey değilse kapat onu ha.
Sonra konuşsak olur mu?
Onca olay oldu. Bir türlü konuşamadık. Bugün ofise gel de biraz dertleşelim.
Canan.
Bak itiraz istemiyorum. Biliyorsun bu aralar hiç iyi değilim. Bence sen de değilsin. Konuşsak iyi gelir ikimize de.
Tamam, söz vermeyeyim. Kaçabilirsem gelirim.
Tamam. Ben bekliyorum. Sen bunu bil. Görüşürüz.
Son olarak da çekim mekanından çıkıp şirkete gelmeden önce Alper'in yanına uğradım. Önümüzdeki hafta yapılacak olan çekimi konuştuk. Bursa'dayız önümüzdeki hafta.
Canın mı sıkkın senin? Yanılmıyorum değil mi? Otursana.
Yok oturmayayım. Rüzgar hasta da biraz. Ona aklım takıldı. Zaten çok geç kaldım ben bugün işe. Gideyim çalışayım bari Canan Hanım.
Tamam. Tamam.
Bu kadar mı her şey?
Bu kadar. Ne oldu bana yine uzaylıymışım gibi bakıyorsun?
Yok. Yok canım estağfurullah. Şaşırıyorum bazen de. Tamamdır.
Leyla, seninle nasıl da iki iyi arkadaş olurduk. Oysa şimdi yüzüme tükürmekten bahsediyorsun. Ben sana kendimi nasıl anlatacağım? Gel gel diye seni zorlamış olmadım inşallah. Bir şekilde denkleştirir buluşurduk.
İyi oldu Canan geldiğim, soluklanırım ben de biraz. Ne oldu?
Sana ne oldu? Canın sıkkın. İşe mi eve mi?
Öyle sıkıntılı şeylerden konuşmasak be Canan. Sen ne diyecektin?
Doğru zaman mı bilmiyorum şimdi bunu konuşmak ama içimdekileri söyleyeceğim. Yalnız biraz özeline gireceğim. Müsaade var mı?
Buyurun.
Düğüne geldiğim zamanı hatırlıyor musun? Gözlerin ışıl ışıldı. Çok mutluydun. Seni şimdiye kadar hiç öyle görmemiştim. Ve bir daha da öyle göremedim. Leyla döndüğü zaman değişeceksin zannettim. Yine eskisi gibi olursun sandım ama değişmedin. Giderek daha çok yüzün düşüyor. Mutsuzsun hep. Sorun ne?
Ben seni uzun yıllardır tanırım Canan. Sana yalan söyleyemem. Zaten söylesem de anlarsın. Leyla ile ilişkim biraz ters gidiyor. Ama her ilişki emek ister diye düşünüyorum.
Tabii yemek ister. Ama bazen bazı şeyler olmayacaksa kabul etmek ve erkenden vazgeçmek daha doğru, öyle değil mi?
Leyla seninle bir şey mi konuştu?
Yo, hayır. <laughs> Benim onun öyle bir samimiyetim yok zaten. Ben sadece gördüğümü söylüyorum.
Leyla benim geleceğim Canan. Leyla benim limanım. Leyla benim duracağım yer. Ben Leyla'dan vazgeçemem.
Fark ettim onu. Zaten sen pek vazgeçecek gibi görünmüyorsun da o vazgeçecekmiş gibi konuşuyorsun hep.
İzin vermeyeceğim. Vazgeçmesine izin vermeyeceğim.
Ne demek izin vermeyeceğim? Yani istemezse, istemezse zorlayacak mısın?
Zorla güzellik olmaz. Beni sevmesini sağlayacağım Canan. Benim vaktim çok.
Tabii. Ama benim kızımın acı çekişini izleyecek vaktim yok. Buna izin vermeyeceğim Haşmet. Vermem.
Ben size niye bakıyorum lan?
Ben size niye bakıyorum lan?
Canımız pahasına sizi korumak için.
Ama içinizden biri benim canıma kastetti. Benim kardeşim vuruldu. Benim kardeşim vuruldu lan! Dua edin Engin'e bir şey olmadı. Engin'e bir şey olsaydı hepinizden kan alıyordum şimdi. Murat,
Buyur Haşmet Bey.
Mehmet'i bize sen getirdin değil mi?
Evet Haşmet Bey.
Sen de bilmiyordun değil mi ne mal olduğunu?
Ne malı derken efendim?
Polise muhbirlik yaptığını bilmiyordun değil mi?
Ne? Haşa. Ekmek Kur'an çarpsın bilmiyordum Haşmet Bey.
Biliyorum Murat. Biliyorum. Anladınız mı lan? Bundan sonra hepiniz attığı adıma, yediği lokmaya dikkat edecek lan. Kimle geziyorsanız, kimle oturup kalkıyorsanız arkanızı kollayacaksınız. Kendi arkasını kollayamayan benim arkamı kollayamaz. Benim canım yanarsa canınızı alırım.